Oo, ne biçim düştü araba. E bu bitti. E bu yemeği kim yiyecek? Ben çok doydum. Hiç bitmeseydi. Beni bu tıkadı. Yemek gidip şöyle.
Bunlar bak oynamışlar ya.
Anne.
Efendim Efe?
Yemek yiyecek tıkadı daha yemesem olur mu?
Milkshake'i yemekten önce mi içtin Efe?
Evet.
Yemeğini hiç yemedin mi?
Yok, yedim. Biraz kaldı.
Yürü bakayım. Ne kadar yedin Efe bakalım. Ama ben sana onu koyma demiştim. Ben sana demiştim o milkshake yemek bitmeden önce yok. Bak yemeğin duruyor. Gel buraya. Baklava da yememişsin.
O baklavayı da yemedim.
Hayır Efe'cim.
Tamam, hepsini yerim.
Hepsini yiyeceksin. Aç bakalım ağzını. Bu yemeğin hepsi bitecek. Anneciğim yemekleri yemen senin için faydalı. Yemekleri yemezsen büyüyemezsin ki. Değil mi? Otur hadi. Benim sana yedirmeme gerek yok. Sen kendin yersin değil mi? Tamam hadi yemeğini ye. Bak burada tek bir pirinç tanesi dahi görmek istemiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben gidip kardeşine bakayım. Sen ne izliyorsun? Bu ne?
Şimdi çizgi filmi açacağım da arka panda izliyorum.
Aç bakayım ne izliyorsun göreyim. Öyle kendi kendine bir şeyler izleme Efe. YouTube'da Efe, çocuklar hep bir şeyler izler. Annelerin her zaman dikkat etmesi gerekir çocukların izlediklerine. Ben ne yapıyorum? Sen Roblox izlerken Harika Panda'yı izliyorsun bir tek değil mi? Diğerlerini, diğer abilerin sayfalarına izin veriyor muyum? Asla izin vermiyorum. Anneler de dikkat etmeliler o yüzden çocuklarının ne izlediğine, değil mi anne? Hadi yemeğini bitir çabuk bakalım. Çabuk geldiğimde görmeyeyim anneciğim onları.
Karnım doydu diyorum, anlamıyor ki. Ne yapsam, ne yapsam. Buldum. En iyisi tabağı mutfağa götüreyim. Buraya koymayayım.
Hmm.
Burada görmez.
Çamaşır bitmiş. Şu sepeti alayım gidip içeriden. Sepeti alayım bari. Efe, yemeğini yedin mi oğlum? Yedin. Nerede yemeğin? Hani? Mutfağa götürdüm. Hmm. Dur gidip bakayım bir.
Yok yok gitme anne.
Neden?
Yok gitme.
E bitirmişsin.
Ama gitme sen.
Hmm, peki tamam. Bakalım ne işler karıştırıyorsun Efe. Yemeğin nerede? Hani? Yemek?
Yemek yok. Bak yemeğini de bitirmemiş. Efe. Efe bu yemek bitmiş mi oğlum? Ha? Efe anneye yalan söylenir mi?
Ne oldu dedim.
Söylenir mi anneye yalan? Niye o zaman böyle bitti dedin?
Hmm, çok olmuştu.
Efe'cim çok doyacağın yemek koymadım ben sana. Bu bezelye pilav bitiyor. Çok sağlıklı bir yemek. Çok üzüldüm biliyor musun? Bana doğruyu söylemediğin için. Hayır gülme, çok üzüldüm. Kalbim kırıldı.
Özür dilerim.
Bir daha yapmayacağına söz ver. Tamam mı? Gel şimdi.
Ben kendim yedim, sen merak etme.
Yediğini göreyim bakayım.
Göstermek istemiyorum.
Hadi bakayım. Nasıl yiyorsun kendin? Bakalım. Yemek bitsin, tamam mı?
Kaşığı yanlış tutmuşum. <laughs>
<laughs> Yemeği bitsin ve beni sevindirmek, mutlu etmek istiyorsan tabak bittiğinde anneciğim bak tabağımın hepsi bitti diye yanıma gel, anlaştık mı? Hadi bakalım.
Bunu da alayım da annemi sevindireyim. Hı, ne, ne? Anne, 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 anne.
Efendim Efe.
Yemeğim bitti.
Bakayım. Bu sefer de beni kandırmıyorsun değil mi? Bakalım. Aferin oğluma bak. Tek ah minik bir tane. Bak bu minik minik taneyi bile alacaksın.
Yok artık, ondan da da bir şey.
Pirincin bir tanesi bile kalmamalı. Çok kıymetli, tamam mı? Sanırım sen yemeğini bitirdiğin için bu kadar güzel ve canın tatlı istemediği için bu sana bir ödül gibi olabilir aslında. Baklavanı şimdi yeme, akşam yersin, tamam mı? Ay çok sevindi, çok sevindi. Çok sevindi değil mi? Sevinme dansı yapıyor Efe. <laughs> Hadi hadi otur bakalım. Ben tepsini götüreyim mi? Tamam hadi otur sen oyunlarını oyna. Bak oyuncaklarım burada zaten.
Ben oynamıyorum ki, çizgi filmi diyorum.
Ama sana bir şey diyeceğim. Lütfen bir daha yemekten önce milkshake içme, tamam mı? Çünkü o seni tıkar anneciğim. O, o da bir abur cuburdur. Anlaştık mı?
Ama çok da zararlı değildi. Her şey baktığında ama zararlıdır.
Evet her şey.
Bunları çocuklara söylemeliyiz.
Evet ama şöyle de bir şey var, unutma. Yemekten önce abur cubur yenmez.
Evet.
Tamam?
Evet, bir de çok televizyon izlememeliyiz benim gibi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sen de çok televizyon istemiyorsun.
Bundan mı aldın? Bakayım. Efe ama baksana şu da çok. Ne?
Işığı var. Işık tutuyorum.
Hani? Aa evet. Anneciğim şu da çok güzel ama. Efe baksana.
Bu daha, bu daha iyi.
Dur bakayım başka ne? Efe bak frisbee de var. Emir'e de şunlardan mı alsak bir tane?
Neymiş o?
Işığı yanıyor mu bunun?
O ne kadar?
Hı?
Yap yirmi bir şey olmaz ya. Ben fabrikacıyım zaten.
Çok güzelmiş bu da.
Ben merkezden yiyorum. Ben. Sen ikisini...
Bırakıyorum bunu. İstemiyor musun? İstemiyormuş bunu. Tamam.
Neyse o kaldı zaten. Tamam bakalım.
Efe, bak pamuk şeker de var orada.
Hanım var diyor.
Ha?
Biri ışık tutuyor bir yere.
Ver bakayım ona, çok merak ettim nasıl. Ama anneciğim bir bakayım ya. Ama anneciğim bir bakayım be. Efe. Efe kocaman park var burada. Parkı gördün mü? Ver bakayım bir. Bir bakabilir miyim ama çok merak ettim.
Işıklı.
Nerede ışığı? Ama ben basmadım, ışığı yandı.
Çünkü buraya basmışsın.
Ver bakayım tamam ama bir bakayım bir dakikayı. Efe hiç bana göstermiyorsun.
Çünkü bu benim kılıcım, ilk ben aldım.
Getir buraya Efe. Ona Emir'e vereceğim, gel buraya. Bir bakabilir miyim ben?
Bak şu tuşa basarak açıyorsun.
Dur bakayım.
Işıklı bak.
Tam bir dakika ben basayım ben de. Ha kapattım.
Yere bak.
Efe hani?
Bak.
Aa evet. Yakala Efe. Yakalayamazsın. Yakala hadi hadi yakala. Yakala. Yakala Efe. Yakala. Yakalarsan sana istediğini alacağım. Nereye gidiyorsun? Yakalarsan istediğini alacağım. Yakalayamıyorsun Efe. Efe yakalayamıyorsun. Al. Yakalayamıyorsun Efe. İstediğini al.
Anne hareket etti.
Anneciğim bir şey diyeyim mi? Alayım mı istediğini yine de? Tamam alacağım istediğini, söz veriyorum, tamam mı? Koş babanın yanına. Emir'e de göster silahını. Ne oldu anneciğim, ayağın mı sıkıştı? Ay ne oldu? Çıkardı ayağını, çıkardı. Ayağını çıkardı Emir. Efe öyle yapma.
Ee!
Efe iyi misin?
Hayır.
Anneciğim yapma demiştim öyle ama.
Ya.
Emir. Emir yastıkla savaş olmaz. Acaba ateşin düştü mü Emir? Bakalım. Efe'ye bir ateşine baksana annem kardeşine. Al bakalım bir ateşine bak kardeşine.
Dıt dıt.
Ay, Efe oradan ateşine bakılmıyor anneciğim. Önce tuşlarını aç.
Ah!
Aç annem önce. Ş- şuradan aç. Açayım ver. Heh. Bak bakalım arkadan. Buradan bastıracaksın anne.
Hı?
Basılı tutacaksın anneciğim.
Hı? Tut, tut şunun elini.
Bu taraftaki ateşine bak.
Ellerini tut.
Kaç anne?
Ya. Emir yüzünden.
Emir izin vermiyorsun anneciğim.
Sen yap, ben yapmayayım.
Abi ateşine bakamadı Emir.
Sen bak.
Dur bekle bakalım şuradan.
Benim de sanki ateşim var.
Bakalım. Hala ateşi düşmemiş.
Sanki benim de var.
Gel bakayım. Yok bebeğim senin normal. Onun biraz ateşi var. Şurup hala etki etmedi demek ki. İyileşir ama birazdan. Değil mi abisi? İyileşir birazdan. Emir.
Aa.
Biraz sıcak değil mi? Elleri ayakları buz gibi. Ama kafası bayağı sıcak. Anneciğim. İnşallah geçer hemen.
Bu çocuk bir